Hiç bozuk köpek de hemen hemen kalmadı. Var birkaç tane ama.
Ya bilinçlendi de şimdi eskisi gibi değil insanlar.
Herkes bilinçlendi. Eskiden malaklıyı getiriyordu. Diyorlardı ki ne büyük köpek. Ama sürüye gittiği zaman horul horul uyur. Hiçbir göreve bakmaz.
Değil mi? Peki Malaklı'yı bu bölgeye kim soktu muhtarım?
Bazıları tarafından.
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bugün Kangal, Kangal'a bağlı, Kangal ilçemize bağlı Havuz Köyü muhtarı Savaş Atmaca abimizi ziyarete geldik. Ve şunu öğrenmiş olduk. on iki Temmuz Kurban Bayramı'nın dördüncü günü Karaseki Kültür Şenliği ile birlikte Kangal Köpeği Festivali de yapılacağını öğrendik. Bunu da Kangal Köpeği seven tüm dostlarımıza, tüm sevenlere, yurt dışı olsun, yurt dışı içi olsun, onlara duyurmak amaçlı böyle bir video hazırlayalım dedik. Hem kanalımıza video yapılmış olsun hem de buradaki düzenlenen Karaseki Kültür Şenliği'nin reklamı Kangal Festivali'nde e, bildirgesi gibi bir video tasarladık. Ben sözü muhtarıma bırakacağım. Muhtarım e, şenliği ve Köpek Festivali'ni daha iyi açıklayacaktır.
Öncelikle selamün aleyküm arkadaşlar. Ben Havuz Köyü Muhtarı Savaş Atmaca. Karaseki Kültür Şenliklerini yedi yıldır yapmıyorduk. Ee, bazı nedenlerden dolayı pandemi girdi. Genç ölümler oldu. O yüzden ara verdiydik. Ama bu yıl iki bin yirmi ikide yapmayı düşündük. Bunun arasına da Kangal Köpeği Festivali'ni sığdırmaya çalışacağız. Kurban Bayramı'nın dördüncü günü sanatçılarımız var. İşte Köpek Festivali ile beraber Karaseki Kültür Şenlikleri'nin ikisini bir arada yürüteceğiz. Ee, katılmak isteyen köpek camiasında bütün Kangal severler davetlidir. Ee, Kangal'da da Köpek Festivali sürekli oluyordu ama bazı nedenlerden dolayı yedi sekiz yıldır da yapılmıyor. Adana'da yapıyorlar, Kayseri'de yapıyorlar. Halbuki ki Kangal köpeği Kangal'a has bir şeydir.
Buranın coğrafi işareti.
Coğrafi şartlarında burada yetişmiş, burada dünyaya nam salmış.
Tabii.
Kangal köpeği her yerde kendini kanıtlamış bir köpektir.
Tabii dünyaca bilinen.
Ben de bir eski köpekçiyim. Yıllarımı ona verdim ama şimdi bazı insanlar türedi. Kafasına göre Kangal köpeğini şekilden şekile sokuyor. Bilmem ne yapıyor. Bunun özellikleriyle oynadılar. Aksaray malakasıyla kırdılar. Herkes kafasına göre hoşuna giden köpeğe Kangal köpeği diyor. Halbuki Kangal köpeğinin bazı püf noktaları vardır. Sürüde ayık olması, bilmem şekil olarak, fiziken olarak bulunduğu coğrafya Uyum sağlamasıdır.
Tabii. Peki muhtarım, şöyle söyleyeceğim. Şimdi Sivas'ın dışında da çok fazla kangal sever var. İşte üreten var, anlatan var, tarif eden var.
Bunlar doksan ikiden sonra meydana çıkan şeyler.
Evet, şimdi şöyle gerçek kangal köpeğini öğrenme, anlama şansları var mı sence?
Bin araştıracaklar.
Yok, araştır, şimdi araştırsalar bile mesela nereye araştırır?
Sivas araştıracak, Kangal araştıracak.
Eskiden nereye araştırdılar mesela? Sizin burası yol güzergahı.
En meşhur Kangal köpekleri buradan çıkmış, Havuz Köyü'nden çıkmıştır.
Bu evet. Geçmişinden beri bu biliniyor zaten. Bu tartışılmaz gerçeklerin arasında hani e, işte bu bölge zaten arka tarafı Kuşkayası, Karga Kalesi, ondan sonra Mühür Kulak'tı, Kangal Ağalarının mezarları hep aynı bölge.
Evet. Evet, evet, evet. Kö- Evet, aynı bölgedeyiz.
Aynı bölge. Ha, sizin burada mesela meşhur olmasının sebebi de şu daha fazla. Hani yola yakın olduğu için insanların gelip görme şansı olana eskiye göre daha fazlaydı.
Aynen öyle.
Çünkü oralar biraz dağ içlerinde kalıyor.
Tabii, tabii. Tabii. Bura yol güzergahının olduğu bir yer, işlek bir yol üzerinde olduğu için
Ulaşım da biraz zor. En fazla tanınma da burada oldu. Aa, benim şahsi fikrim, bu sana nazım geçtiği için söyleyeyim. En fazla bozulmalar da burada oldu.
burada oldu. Bozulmalarda şu anda da hiç bozuk köpek de hemen hemen kalmadı. Var birkaç tane ama
Ya bilinçlendi de şimdi eskisi gibi değil insanlar.
herkes bilinçlendi. Eskiden malaklıyı getiriyordu. Diyorlardı ki ne büyük köpek. Ama sürüye gittiği zaman horul horul uyur. Hiçbir göreve bakmaz.
Değil mi? Peki Malaklı'yı bu bölgeye kim soktu muhtarım?
Bazıları tarafından getirildi işte. İsmi önemli değil.
İsmi önemli değil. Senden de bayağı bir dostluk yaptılar geçmiş zamanda da.
Ya,
Ya neyse, bizim bu videodaki amacımız kimsenin arkasından dedikodu yapmak veya kimseyi kötülemek, karalamak değil.
aynen öyle, aynen.
Ama kangal köpeği hakkında e, yapılan yanlışlar.
Ben şuna kızıyorum ya. Kangal köpeğini Sivas'ta ağa babaları bile bilmez diyen insanlara kızıyorum. Halbuki ki Sivas'ın insanından başka kimse kangal köpeğini bilmez.
Ya ben onu şöyle bir açıklayayım. Abi şimdi senin çocuğun doğdu değil mi?
Evet.
Neyle büyüyor?
Bulgur pilavıyla büyüyor.
Yok yok, köpeğin içinde büyümüyor mu?
Evet, köpeğin içinde büyüyor. Bulgur pilavıyla büyüyor. O çikolata yemiş. on dokuz yirmi yaşınaca yokluk bilmemiş, çobanlık bilmemiş, hiçbir şeyi bilmemiş. E ben kangalcıyım diye piyasaya çıkıyorlar. Kangal köpeğinin içinde yetişen adam bilir.
Ya burada doğan, büyüyen adam kangal köpeğiyle beraber büyüyor. Özellikle çocuklar. E şimdi geçmiş tarihe, hani bizim çocukluğumuza in.
Aynen öyle.
Bizimkiler değil. Hadi biz yine bir yerde şehirde büyüdük de köpeğe kıyıdan köşeden gelip gittikçe gördük çocukluğumuzda. Hani siz bunun içinde doğup büyüyen insanlarsınız.
Bu sana şöyle söyleyeyim. Bulgur pilavının tadını yemeyen bilir mi?
Bilemez, mümkün değil.
Bilemez.
Kıymetini de bilemez.
Kıymetini de bilemez değil mi?
Kesinlikle.
Ha, benim demin söylemek istediğim o.
Adam çekirdekten biliyor kangal köpeğinin nasıl olduğunu, nasıl fiziğe sahip olduğunu, sürüde nasıl görev yaptığını, her şeyini yaşayarak öğreniyor.
Bir de muhtarım mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Kangal köpeğinin gerçek anlamda bilen emekçileri
Arka planda kaldı.
hem arka planda kaldı hem bu işin işte bu parayı da emekçi değil.
Artık bu işte paraya döktüler.
Emekçiyi kandırabilen insanlar kazandı.
Artık insanlarımız da bunları yavaş yavaş öğreniyor zaten ya.
Öğreniyor. Yok işte
Kafasına göre kangal köpeği profil çizen çok.
mesela şura Çayırova köyü değil mi yan taraf?
Evet.
Eskiden çok iyi köpekler vardı. Benim orada e, soy ismi Karasu diyeyim bilirsin abi.
Evet. Karasu, evet evet.
Karasu arkadaşlarım çok fazla.
Lütfü abinin.
E, Metin Karasu falan var. Sivas'ta otururlar. Volkan Karasu. Hatta İYİ Parti şimdi il başkanlığı falan oldu.
Evet evet.
Onlar benim çok eski arkadaşım. Küçük kardeşi Kerem falan. Onlarla böyle köye gider gelirdik. Hani biz o köpekleri çocuk yaşta bilirdik.
Mez, Mezgir'in köpekleri.
İşte Mezgir'in köpekleri olsun. Sonra ne oldu mesela? Bu yol güzergahındakine e, demin ki dedik ya işte malaklı, mulaklı, boğuşmayan köpeklerin, işte boğuş köpeklerinin içinde kırılıp da boğuşmayıp işte tipine, boyuna, posuna getirip çok oldu.
Evet evet. Heveslenme çok oldu.
İşte o insanlar ne etti? O köpekleri topladılar İstanbul'dan, şuradan, buradan. Geldiler buralara dağıttılar. Buradan güzel güzel kangalları götürdüler. Bunu biz biliyoruz ama muhtarım e, şöyle söyleyeyim. Sen bu bölgede yaşayan olarak burada benim e, yalan söylediğim veya iftira attığım kanısı var mı? Bu yoksa bunlar yaşanmış gerçekler mi geçmişte?
Bunlar yaşandı canım.
Yaşandı değil mi?
Yaşandı.
Mesela geçmişte ne oldu? Sivas'ta bir arkadaşımız bir videoda işte İstanbul'da kamyon kamyon köpek getirdiler. Bozuk köpekleri işte güzel kangal köpeklerini aldı götürdüler diye bir laf attı ortaya. Hatta bayağı bir çalkalanma oldu. Kimse hani e, isim verilmemesine rağmen bazı kesimler bu olayı üstüne aldılar. İşte biz kangal getirdik. İşte buradan her götürdüğümüz köpeğin enini cücüğünü geri bu bölgeye getirdik dediler. Sen de çok köpek verdin abi. Verdiğin köpeklerin bir tanesi geri geldi mi?
Aynılıktan gelmedi.
Gelmedi değil mi?
Aynılıktan.
Bozularak geldi, doğru mu abi?
Ya şimdi bozularak dersek şöyle söyleyeyim. Ee, ister istemez buradan giden köpek İstanbul'a giden köpek bozuluyor zaten.
Tabii.
On, ondan çiftleştiriliyor, bundan çiftleştiriliyor, bozuluyor.
İşte o köpekler geri dönüp buraya geldiği zaman da buradaki köpekler bozuldu. Çünkü hani gelen köpeğin karnında ne var bilmiyorum. Eşleştirmeyi yapan bilir. Sen ne bileceksin?
Ya, ya şu anda benim kapımda altı yedi tane köpek var, çoğunun kanı bozuk.
Değil mi?
Eski şeyi bulamıyorum ki. Açık ve net söyleyeyim, kendi köpeklerimi söyleyeyim yani. Hiç kimseye örnek göstermeyeyim, hep kanları bozuk. Ha ben bunun da farkındayım.
Şimdi bir de şu,
Ama eskiyi yakalayamıyor, o nasıl olacak?
işte yakalamaya çalışacağız hep beraber. Birlik olacağız. Beraberlik
Elinden kaçırdığın kuşları tutabiliyor mu?
tutamıyor.
Ha, aynı o şekil işte.
Aynen öyle abi. Ya şimdi bilmiyorum.
Bu çevrede en kral köpekler benimdi. Ha onu da şunu da söyleyeyim.
Evet.
Ben Kangal Köpeği Festivali'ne çıkarttığım benim köpeklerimi yuhluyorlardı.
Şeyde Kangal'da yapılan değil mi festivalde?
Tabii Kangal'da yapılan festivallerde yuhluyorlardı bu nasıl köpekler diye. Zar diye.
Ama sonunda farkına vardır, iş işten geçti.
Değil mi?
Tabi.
İlk iri köpek sevdasına Kangallar düştü zaten.
Ne demek istiyorum anla işte ya.
O iki bin beşlerde, iki bin ikilerde, iki bin üçlerde yapılan festivallerde.
Tabi. Tabi. Sonra jüriler adam ne yapmış? Kangal köpeğini bilmiş, oraya bilmiyor. Jüri diye oturtulmuş. Kangal'dakiler jüri olacak. Kangal köpeğini anlaması için kangal insandan jüri olacak.
Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Kangal'dan da değil, köylerden getireceksin abi.
Köylerden getireceğim.
Jüriyi köylerden oluşturacaksın. Çünkü niye? Ya Kangal ilçe merkezinde misafiri geliyor.
Elazığlı bir doktor vardı. Elazığlı doktorun bir iti vardı, bozuğu.
Evet.
Her festivalde birinci oluyordu. Kırıktı.
Değil mi?
Tabi.
Millet de o işte onu Kangal köpeği zannediyordu, ona hevesleniyordu.
Millet yanlış yönlendirildi. İnşallah düzeltmeye çalışacağız.
Yok, düzelir abi. Bundan sonra
Bu Kangal'ın eğer ki simgesi ise düzelmesi lazım.
şimdi dediğim gibi abi hani e, Kangal'daki başlayan festivallerde de olsun ilk olarak hani dışarıdan gelen köpekler mesela işte Onur Kanlı getirdi mesela, Cemal Dener getirdi,
Ya mesela Cemal Dener getirmişti. doksan ikide iri iri köpekler,
Elazığlı Hoca.
çok köpek getirdiler.
İşte ne oldu? Onlar daha fazla dışarıdan geldi. Biraz da bizim memleketimizin insanı hani sıcakkanlı, misafirperver.
Tabi tabi tabi.
Aman adam ta Elazığ'dan gelmiş, Ankara'dan gelmiş, Kayseri'den gelmiş.
Ayıp olur, bilmem e, saygısızlık olur.
Ayıp olur. Tabii onlar da işte bunların hepsi sonuçta isteyerek ya da istemeyerek Kangal köpeğine ciddi anlamda zarar verdi.
Tabi tabi.
Ama şu an günümüzde herkes e, verilen zararın da farkında. E, olanların da farkında. Bu işin rant, menfaat kısmının da farkında. Ama şimdi şu bir gerçek. Bizim derdimiz ne? Bu bizim milli değerimiz.
Milli değerimiz.
Ülkemizin milli değeri, memleketimizin hem coğrafi işareti hem en büyük reklam yüzü.
Eğer Kangal Köpeği Festivali yapılacaksa burada yapılacak. Kangal'da yapılacak.
Kesinlikle.
Malaklı Festival'de yapılıyorsa Aksaray'da yapılacak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Malaklı nerenin köpeği? Aksaray'ın köpeği. Aksaray'da yapılması lazım.
Şimdi muhtar mesela ben farklı illerde yarışmalara katıldım, köpek götürdüm. Katıldığım yarışmalarda şunu gördüm. Mesela işte Amasya'da örnek vereyim veya Adana'da yarışma yapıldı. Biz buralara köpek götürdük. Ya şimdi gidiyorsun mesela e, Adana'daki yarışmada mesela beş tane kangal köpeği var. O da çok iyi beş kangal köpeği de hani iyi bir kangal köpeği mi değil. Orta sınıf köpekler. Benim götürdüğüm köpek de orta sınıf bir köpek. Çok iyi bir köpek değil. Bakıyorsun e, bu beş tane köpeğin içinde en iyisini seçiyorlar. Ama seçilen köpek doğru bir köpek mi değil mi ona bakmıyorlar. Diyorlar ki işte ya işte gelenlerin içinde en iyisi buydu, bunu seçtik. Hani kendince bir haklı sebep üretiyor ama şöyle de bir zarar veriyor. E şimdi ben oraya köpeğe götürdüm. Köpek kangal değil veya kötü bir kangal, iyi bir kangal değil. E o orada yarışmada kupa alıyor, birinci oluyor. Ondan sonra ben tutuyorum. Köpek de satayım ya abi. Ticaret de var bu işin.
Evet.
Diyorum ki işte Türkiye birincisinin en iyi.
Adana'da işte bak yarıştı, birinci oldu. İşte Amasya'da yarıştı, bak Türkiye şampiyonu oldu. Köpeğin iyi bir köpek veya doğru bir kangal olup olmamasının önemi yok. Oraya o gün on tane köpek geldiyse o on köpeğin içinde yarıştı. O on köpeğin birincisi, on köpeğin şampiyonu.
Evet.
Ama biz reklam ederken nasıl ediyor abi bunu? Türkiye şampiyonu. Türkiye'nin en iyi kangal köpeğiymiş gibi reklam ediyor. En iyi kangal köpeğiymiş gibi tanıtıyor. La oğlum bu kupayı sana kim verdi? Bunu kim şampiyon etti? Veya kaç köpeğin arasında? Hani Türkiye şampiyonu dediğin zaman gerçek anlamda hani Türkiye'nin gerçekten en iyi herkes tarafından kabul edilen köpeği olmak zorunda ki doğru reklam edilsin, doğru köpekler öne çıkılsın. Yani biz bunu savunuyoruz. Biz de geçmişte hani hatalar yaptık ama hata olduğunu bilerek yapmadık. Şimdi dönüp baktığımız zaman hata olduğunu görüyoruz. İşte mesela şeyler var. E, Kangal'a benzeyen ama kangal olmayan kangal tipinde hani nasıl oluyor diyecekler izleyenler şimdi. Ya kardeşim mesela köpek eşleşiyor. Kanında kangal kanı da var. E, bir tane yavru kangala benziyor. O yavru büyüyor. Hele bir de şanslı bir ortama düştüyse güzel bakılıyor.
Popüler olup çıkıyor.
İşte bu yarışmalarda ne oluyor? Öne çıkıyor, popüler oluyor. Ondan sonra zaten popüler olan köpeklerin en fazla alıcısı yurt dışı özellikle.
Evet.
Özellikle Avrupa'ya gidiyor. Avrupa'da da hani köpek e, üretip satan köpek severler de var veya köpek ticareti yapan insanlar var. Severi de var, tüccarı da var diye bu işin. E bu sefer o köpeği alıyorlar abi. E, köpek dünya şampiyonu. Kangal köpeği ırkının dünya şampiyonu. E, altından bakıyorsun ya arkası bozuk enik çıkıyor. Ya malaklıya benzeyen enik çıkıyor.
İşte bizim buralarda hiç arkası bozuk yavru olmazdı.
Değil mi?
Tabii.
Geçmişten beri hiç olmazdı.
Ya hiç olmazdı.
Şimdi geri geliyor, arka genetik bozuk yavrular türemeye başladı.
Tabii tabii tabii.
İşte bu neyden oldu abi? İşte saf ırkın kaybolmasından, bozgundan.
Kaybolmasından ortaya çık.
Ha tamamen anlamıyla, tam anlamıyla kayboldu denebilir mi?
Yok.
Değil. Çünkü Sivas'ta köylerde gerçekten güzel köpekler var.
Vallahi şu anda bizim köylerde, bizim kendi köyümde çok güzel köpekler var.
Var. İşte yani onlardan türeteceksin, onlardan tutacaksın.
İşte çok güzel köpekler var.
Bak ben hatırlıyorum buradan geçerken senden bir enik aldıydım, gürüne verdiydim. Bildin değil mi?
Evet, ne bileyim.
O erikleri bir gün ağacında kafayı bozan.
Doğru doğru.
Bir güzeller, bir güzeller Allah esirgesin.
Ya bizim bizim şimdi burada e, pek kırık köpek yok.
O da hesaplı kitaplı alınmadı. Yani şuraya geldim. Selamünaleyküm muhtar dedim, bir, bir çizenek var mı? Bir çizenek lazım. Komşu da var dedin. Hani hatırnaz aldık.
Evet.
Biz de bir dostumuza verdik. Dağ başında bir ahır var. Hani ticaret, tüccarlık yok, para yok, bir şey yok işin içinde. Bir dostumuzdan aldık. Bir dostumuzun işini gördük.
Aynen öyle.
Şöyle söyleyeyim. Şu an köpekleri de çok da güzel baktılar. Adam mesela şunu söylüyor bak. Ee, dağın başında tek ahır. Büyükbaş yapıyorlar Gürün'de.
Abi diyor yani diyor bekçi varken diyor tereddütteydik diyor. Uyudu mu, uyumadı mı, gelen oldu mu, giden oldu mu? Hani biz diyor evimizdeyken diyor sürekli diyor bekçi olmasına rağmen diyor ahırda diyor çoban olmasına rağmen diyor kameralardan gece açıp izliyorduk diyor.
Evet.
Şu an diyor senin getirdiğin enikler yetişti diyor. Vallahi var ya diyor öyle güzel uyku uyuyor ki diyor. O enikler oradaysa diyor hiçbir şey giremez oraya. Çünkü şunu söylüyor bak adam. Abi yabancı biri diyor et atıyor yemiyorlar diyor. Bizden alıştılar diyor. Bir iki kızdım diyor böyle diyor yabancı birine arkadaşa falan diyor bir şeyler attığı zaman diyor yeme diye diyor. Şu an diyor var ya abi bir hafta aç kalsın diyor yabancı biri gelsin ekmek atsın et atsın diyor mümkün değil dönüp bakmaz diyor. Daha doğrusu oraya et atacak pozisyona da gelemez diyor. Tutarsa parçalar diyor. Yani oraya kesinlikle kimse girmiyor. Bak ne güzel bir şey, ben onu muhtarımdan aldım. Ha muhtarım da bir komşudan aldı verdi.
Evet evet doğru.
Kendi köpeği en iyi midir veya değil midir bilmiyorum. Ama muhtarım sağ olsun o zaman geldi. Hatırımızı kırmadı.
Allah işte işler acısı bir olay var da şimdi kangal köpeğine başkaları sahip çıkmak istiyor da boşa çıkar yani.
Aldık götürdük verdik.
Gol, gol yerinde su eksik olmaz.
Çıkamaz. Sivas olmasa, bak Sivas'ta biterse kangal köpeği dünyada bitir.
Aynen öyle.
Çünkü şuna takip et. Bakın arkadaşlar şunu samimi söylüyorum. Bak bütün üretim yapan adamlara bakın uzun yıllardır. Kangal köpeği üretiyorum diyen, kangal köpeği ticareti yapan veya kangal köpeği seviyorum diyen insanlara bakın. Yıllardır Sivas'tan köpek götürüyorlar ve hala tekrar dönüp Sivas'tan gelip köpek alıyorlar. Neden? Çünkü götürdüklerini üretmeyi beceremiyorlar. Bilmiyorlar. Bunu nasıl üretilir? Doğru ırk ne bilmiyorlar. Ne yapıyor? Örnek vereyim. Ümit Usta'dan bir tane köpeğe görüyor, hoşuna gidiyor. Parasını veriyor, alıyor. Bir tane de geliyor Savaş Atmaca'dan görüyor, hoşuna gidiyor, parasını alıyor, veriyor, alıyor. Ama bunların aldığı köpeğin kardeşleri kendine benziyor mu? O köpek annesine babasına benziyor mu? Veya ebesine dedesine benziyor mu? Soy takibi sıfır, bilmiyor. Hiçbir bilgisi yok.
Bilgisi yok soy.
Sadece görüntüye göre köpek eşliyor. O yüzden töremiyor. Ha bunu binde bir de olsa tesadüf denk getiren insanlar yok mu?
Tabii. Önce önceden köpek köpek eşlemem vardı ya.
Var.
Dişi köpek kafasına göre zaten dişi köpek serbest kaldı mı bu güçlü köpeğin hangi köpeğin güçlü olduğunu biliyor. Kendi yanına gidiyordu.
Kendi yanına gidiyordu. Bir de mücadele, savaş vardı.
Heh.
Bir de şu vardı mesela. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela kangal köpeğe işte kardeş kardeşle eşleşmez. Baba kızla eşleşmez. Anne oğulla eşleşmez. Arkadaşlar bunlar insan değil. Bakın bunlar insan genetiği taşıyan hayvanlar da değil. Bunlar bir hayvan.
Aynen öyle.
Abi önceden şimdi dişi kızan oldu.
Çıkıyordu.
Erkek kardeşi çıkmıyor muydu?
Çıkıyordu. En iyi de çıkıyordu.
Ha ne oluyor? Kendinden iyi de çıkmıyor muydu?
Çıkıyordu.
E şimdi mesela eski çobanlar var. Adam altmış yaşında. Mesela yıllardır köp- iyi köpek bakıyorsun her dönem kapısında var adamın. İyi. Adam bir tane köpek tutuyor, enikle diyor, onu büyütüyor, on sene kapısında itlik yapıyor.
Aynen öyle.
on beş sene bak. Hani bu adamlar Tesadüfe iş yapan adam değiller. Ürettiği en iyi kapısında koyup on sene on beş sene o köpeğe bakan adam var.
Tabii.
E adam diyor ki kardeşim diyor. Bak diyor şu kızı diyor babasına çekeceğim diyor. Ondan çıkan enikten sana da vereyim sen de tut ha diyor. E diyorum ki bozuk çıkarsa diyor. La git diyor öyle olur mu diyor. Daha güzel çıkar diyor babasından diyor. Bak yani orijinallik işte bazı artık bilerek mi yaptılar bunu bilmeyerek mi yaptılar? Yok işte kardeş kardeşine çiftleşirse sakat çıkar. İşte akrabaya veriyor sakat çıkar.
On, onlar onlar yanlış.
E ben ha e, kardeşi bacı kardeşi çektik. Bizim Salih abi bilin Akpınar'la.
Ha, he.
Onunla mesela bir dişi verdik. Onun davarına giriyor. Abi bacı kardeş eşleşmesinden çıkma. Vallahi var ya bizim şimdiye kadar ürettiğimiz köpeklerin belki içinde en iyisi. Hiçbir kusur yok. Karakteri çok güzel. Kurtçul.
Ya önceden öyle özel iş, çiftleştirme yoktu ki.
E bacı kardeşten çıktı bu.
Daha da köpek davarın yanında dolanırdı.
Dolarda hangisi hangisine çiftleşti? Kimse doğru
Daha güzel daha güzel köpekler çıkıyordu ortaya.
vardı. Ya işte
Daha vardı, güzelleri vardı.
bir de mesela e, bazı hani köpek hastaları da vardı eskiden. Kangal ağalarından olsun. İşte Karga Kalesi'nde Bahri amca falan olsun. İşte Hasan Hüseyin Tut amca falan. Hani bu adamlar bir de mesela en ayıplandığı zamanlar doğru mu abi köpek eşleştirmenin? Birbirinden köpek eşleştirilmiş iyi, daha iyisini üretebilmek için. Ha, o adamlar yapmışlar geçmişte bunları.
Tabii tabii.
E şimdi bugün bakıyorum. E mesela Bahri amcanın ürettiği köpekler olsun veya Hasan Hüseyin amcanın köpeklerinin veya Turhan Kangal'ın köpeklerinin kanının bulaştığı köpeklere bakıyorsun abi. Bugün ne geliyorsa yine onların altından geliyor. Çünkü geçmişleri ne kadar sağlamsa bozguna uğramamış o köpekler. Pis kan girse bile daha çabuk temizleniyor o köpeklerin içinde.
Bu işin içine para girdi.
Tabii. Ya şey diyor ya, Koroğlu diyor ya, tüfek çıktı, mertlik bozuldu, para girdi, kangal köpeğe bozuldu.
Her şey her şey değişti. He, e, me. Aynen öyle. Para olmadan önce bu memlekette en kral köpekler vardı.
E muhtarım şimdi şöyle bir şey söyleyeyim bak.
Para işin içine girince artık millet paraya önem verdi.
Hani sen yıllardır bu köpeği besliyorsun. Belki kendini bildin bileli kapında köpek var.
Aynen öyle.
Hani ne parası kazandın abi sen köpekten?
Hiçbir para kazanamadık.
İşte parayı kim kazandı? Gelip senin emeğini alıp götürüp götüren adamlar kazandı şimdi.
İyi reklam yapanlar kazanıyor kardeş.
İyi reklam yapan kazanıyor kesinlikle, kesinlikle.
Heh. İyi reklamını sürdüren parayı kazanıyor.
Bak. Valla muhtarıma da teşekkür ediyorum. Hani doğru bilgileri, gerçekleri, yaşanmış gerçekleri biraz üstü kapalı da olsa bir parça anlattı. Çünkü e, ben daha fazlasını da zorlamak istemiyorum. Çünkü muhtarımın da bunu yapan insanlarla geçmişte yemişliği, içmişliği, dostluğu var.
Ya burada kimse kimseyi kara, karama, karalama amaçlı değil de yani doğruları konuşuyoruz.
Biz sadece doğruları konuşmak için bu konulara
E, sosyal medyada e, gezenleri gördüğü zaman yapılanlar, insanlar üzülüyor.
kesinlikle.
Gelmiş zamanında kangal köpeklerini götürmüş, ondan sonra kangallar bilmez falan, o insanın zoruna gidiyor.
Tabii.
Sen kangal köpeğini kimden öğrendin? Benden, öbüründen öğrendin.
İşte.
Sen otuz yaşayacak git İstanbul'da yaşa söz gelimi kırk yaşayacak. Ondan sonra gel ben Kangal köpeğinin piriyim de.
Gel dört.
Nereden öğrendin? Şoför bile çekirdekten yetişiyor.
Ne Fatır? Fatır mı diyorlar? Fatır baba, Kangal babası.
Ya şoför bile bak şoför. Şoför bile çekirdekten. Ben, ben savcı olabilir miyim?
Tabii.
kırk yaşından sonra olamam.
Mümkün değil. Olamam.
Onun bir okulu var, bir profesörü var, onu okumak zorundasın.
Tabii.
Ama adam gitmiş İstanbul'da yaşamış, Ankara'da yaşamış, İzmir'de yaşamış. Bugün kalkmış Kangal adam, halkı Kangal köpeğini anlam bilmez.
Şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeyim muhtarım. Hani e, biz sosyal medyada çok geç kaldık bir şeylere de. Özellikle bu YouTube çıktı. Bir de bu YouTube'dan para kazanma işi çıktı.
TikTok çıktı.
Ya TikTok daha dur, TikTok'a bulaşmadı Kangal camiası.
<laughs> Bulaştı bulaştı.
Dur daha oraya gelmediler daha. Şimdi YouTube'da bakıyorsun. La, adam geliyor Sivas'ta köyde video çekiyor. Sürünün başında. La bakıyorsun ki çöpten mi bulmuşlar? Ala bula köpekler zarla. Onlar kangal da değil. Ondan sonra diyor ki işte Sivas'ta köpek kalmadı. Sivas'ta bu köpeklerden davar veriyor. La oğlum aynı köyde bak o çek videoyu yaptığınız köyde aynı köyde öbür adamın komşusunda on numara köpekler var. E niye onları çekmiyorsun da bu kötüleri çekiyorsun? Amaç ne? Amaç ne?
Sivas'ı karalamak içinse yanlış.
Sivas'ta kangal kalmadı diye başlık atacak, izlenecek, para kazanacaklar. Oğlum üç kuruş para için yıllardır ekmeğini yediğiniz hayvanlara niye ihanet ediyorsunuz? Siz hayvanlara ihanet ediyorsunuz para için. Ve bunu da ne yapıyorlar biliyor musun abi? Şimdi ben şuna gerçekten kanaat getirdim. Kangal köpeğine en fazla zarar veren adam var. Kangal köpeğine en fazla öven, en fazla anlatan insanlar. Anlatıyorlar, bakıyorsun adam diyor ki lan, bakıyorsun doğru anlatıyor. Hani anlatımlar doğru. E, yaptıklarına bakıyorsun. E, anlattığıyla alakası yok. Köpekle de alakası yok. Ben diyorum ki arkadaş bundan zarar veriyor. Hani bu iş şeye benzer. Hani e, dini kullanan insanlar en fazla dine zarar veren insanlar. Bu tarihimizde yaşanmış büyük bir gerçek.
Aynen öyle.
E, köpek de aynı. E, bugün bakıyorsun adam abi bir adam bir köpeğe fazla övüyorsa ve kapısında da yoksa emin olun bunu tamamen rant için. İşte video yapıyor, video mu izlensin? İşte ucuza bulduğu köpekleri zaten ciddi bir müşteri potansiyeli oluşturmuş adamlar. Hiç kimsenin haberi bile olmadan kimsenin ulaşılmayacağı, ulaşamayacağı noktalara satıyorlar. E mesela yanıldılar, şaştılar, bir tane YouTube yapan bir çocuğa bir köpek sattılar. Bir memlekete rezil oldular. E köpek korkak, sokak köpeğinden korkuyor. Bilmem ne yapıyor. Hani işte yapamıyorsunuz. Bu işi siz üretim işini yapamıyorsunuz. Kangal köpeği işini beceremiyorsunuz. Sadece neyini beceriyorsunuz? Koy koy gez, video yap. İşte Sivaslılar bizden öğrendi kangal köpeğini. Sivaslılar kangal köpeğinden ne anlar? Ya arkadaşlar bu işler doğru işler değil. Yani Ben hani tamam bunu yapanlar yapıyor da.
Tarihsel olarak bile Kangal köpeği Kangal'dadır ya.
Tabii.
Tarihe baktığın zaman tarih bile diyor ki Kangal köpeği Kangal'dadır.
Zaten abi memleketin adını almış.
Tarihi nasıl silecekler? Tamam hadi sildiler kendileri sosyal medyada. Tarihi nasıl silecekler?
Silemezler.
Önemli olan o.
Ya işte onu ben neye şey yapıyorum biliyor musun? Şimdi bunlar gerçeklerle kıyasladığın zaman bir şarlatanlık çıkıyor ortaya. Şimdiki, şimdiki yapılanların arasında. La tamam bir, sen şarlatanlığı yapıyorsun da seni dinleyenler, izleyenler seni ciddiye alıp dinliyor, izliyor. Ben buna mantığım yetmiyor. Ya mesela adam örnek vereyim. Biri sinemacı, öbürü de şovmen. O oyunculuğuyla para kazanıyor, o şovmenliğiyle para kazanıyor.
Aynen öyle.
Ama şimdi sen tutup da sinema yapan adamı işte Kemal Sunal'ı tutup da şovmen olarak izlersen yanılırsın. Çünkü nedir? Kemal Sunal güldürürken öğretebilen bir insan. Doğru mu abi?
Evet.
Güldürürken gerçekleri anlatan bir insan. Sen tutar da Kemal Sunal'ı sadece şovmen olarak izlersen ne hiçbir ders alabilirsin, ne hiçbir şey öğrenebilirsin, ne hiçbir şey anlatabilirsin. Neyse muhtarım, muhabbetimiz bayağı uzadı.
Aynen öyle. Ha, uzadı.
Konu konuyu açtı.
Ha.
Biz yine de arkadaşlar dediğim gibi ayın on ikisi değil mi muhtarım?
Ayın, ayın on ikisi, Temmuz'un on ikisi Karaseki Kültür Şenlikleri ve Köpek Festivali Karaseki Kültür Şenlikleriyle beraber yürütülecektir. Havuza iki kilometredir yapılacak yer. Bütün eş, dost, köpek severler hep davetlidir.
Evet arkadaşlar duydunuz, bayram, Kurban Bayramı'nın dördüncü günü ayın on ikisi e, Havuzköyü Karaseki şenliklerine muhtarımız herkesi davet etti. Allah ondan razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Kangal köpeğinin gerçek anlamda tanıtılması, öne çıkması, seçilmesi bu bölgelerde yapılan organizasyonlarla daha iyi olacak. Bundan eminiz. Bu başlangıçlar gelecekteki yapılacak olan festivallerin de ciddi anlamda habercisi. İlerleyen yıllarda bunlar başladığı zaman hatalar görülür, ilerleyen yıllarda daha düzeltilir, daha güzelleri yapılır.
Tabi tabi tabi.
Ee, Kangal köpeğini
İnsanların fikirleri alınarak o şekil düzenlenir.
tabii kesinlikle. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, gerçekten bu köpeği sevip de yaşayamayan ve destek vermek isteyen birçok insan var. Bunu biliyoruz gerçekten. Ee, ben muhtarım belki yanlış anlayacak, belki kızacak. Çünkü ben aklıma geldiği için söyleyeceğim bunu. Ee, maddi manevi olarak destek olabilirsiniz bu tür işlere. Bu işlerin daha iyi olması için bu destekler gerçekten önemli. Biz bunun bilincindeyiz. Dediğim gibi hani siz de gönlünüzce destek olabilirsiniz.
Birlikten kuvvet doğar.
Kesinlikle birlikten kuvvet doğar. Biz muhtarıma bu anlamda destek vereceğiz Allah'ın izniyle. Gerekirse çay da atacağız, çorba da atacağız, köpek getireceğiz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ne gerekiyorsa biz elimizden geleni yapacağız.
Teşekkür ediyorum.
Ee, şunu da belirteyim. Mesela üç üç Temmuz'da da bayramdan önce değil mi? Ulaş'ta var bir festival.
Üç, ayın üçünde.
Sivas'taki derneğin yapacağı.
Önümüzde ayın üçünde, evet.
Hani orada da olacağız, oraya da destek olacağız. Çünkü o da bizim, burada bizim. O işi yapan insanlar da arkadaşlarımız.
Tabii arkadaşlarımız tabii.
Onlar da kesinlikle sonrasında buradaki şeye destek olacaktır. Çünkü biz Sivas'ta birlik ve beraberlikten yanayız. Kangal köpeğini seven herkes aynıdır. Düşmanlık, küskünlük, dargınlık bunların hepsi bir kenara bırakılıp birlik ve beraberlik oluşacağından hiç şüphem yok. Çünkü Sivas'ın adamı bunu yapacak kapasiteye ve yeteneğe sahip.
Tabii tabii.
O gönlüne, o yüreğe sahip insanlar. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. İnşallah e, etkili, güzel bir video olur. Güzelce bu etkinliğin, festivalin reklamları da olur. Katılım da güzel olur. İlerleyen yıllarda daha güzel olur. Muhtarım
Herkesi bekliyoruz.
son söz.
Teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.